Merhabalar, ben Fatih Köse. Dünyadaki kullanılabilir su potansiyeli ve mevcut su kullanımı verileri değerlendirildiğinde görülmektedir ki kıt su kaynaklarının sürdürülebilirliğini teminen evrensel ölçekte bir sorun teşkil eden yüksek su kayıp oranlarını kabul edilebilir düzeylere çekebilmek için altyapı yatırımları ile kontrol ve izleme sistemlerine ağırlık verilmesi gerek- gerekmektedir. Ülkemizin toplam kullanılabilir yerüstü ve yeraltı su potansiyelinin yüz on iki milyar metreküp olduğu ve bunun elli dört milyar metreküpünün kullanıldığı bilinmektedir. Bu miktarda kullanılabilir suyun kırk milyar metreküpü sulama, yedi milyar metreküpü içme kullanma, yedi milyar metreküpü ise sanayi suyu ihtiyaçlarının karşılanmasında kullanılmaktadır. Tüketilen suyun otuz dokuz milyar metreküpü yerüstü sularından ve on beş milyar metreküpü yeraltı sularından sağlanmakta olup sırasıyla yüzde yetmiş iki nokta iki ve yüzde yirmi yedi nokta sekiz oranlarına denk gelmektedir. Suyun sektörlere göre kullanım oranları ülkelerin gelişmişlik düzeyleriyle orantılı olarak değişmektedir. Türkiye'de sektörel su tüketimi, sektörel su kullanımının ülkelerin gelişmişlik düzeyine değişimi ülkemizde iki bin on yedi yılı nüfusu seksen bir milyon iken kişi başı bir nokta sekiz yüz üç yüz seksen üç metreküp olarak hesaplanan yıllık su miktarının iki bin yirmi üç yılında nüfusun seksen yedi milyon olduğu kabulüyle bir nokta iki yüz seksen yedi metreküpe düşeceği öngörülmektedir. Bu değerler su stresi yaşayan bir ülke olduğumuza işaret etmektedir. Kişi başına düşen suyumuzun iki bin elli yılında bin altmış dokuz metreküp, iki bin yetmiş yılında da bin kırk metreküp olması beklenmektedir. Bu değerler ülkemizin gelecekte su kıtlığı yaşayacağını göstermektedir. Bir su getirme projesi olarak grup arkadaşlarım Enes Pektaş, Neslihan Aslan, Tuğkan Tuğla, Merve Ayhan ve Ersel Tekin'le İzmir'in Menemen ilçesini iki bin yedi, iki bin yedi yılından itibaren idari ve siyasi yapısı sebebiyle çok yoğun bir göç hareketine maruz kaldığı için seçtik. Nüfus artış hızı en yüksek ilçelerden biri olan Menemen, Menemen ilçesinin ileriki yıllarda oluşacak olan su sıkıntısından dolayı su temini için Menemen ilçesi seçilip kontrollü bir altyapı oluşturmaya çalışılmıştır. Menemen Türkiye'nin İzmir, Türkiye'nin İzmir ilinin bir ilçesidir. İlçenin kuzeyinde Aliağa ve Foça, güneyinde Çiğli, Karşıyaka ve Bornova ilçeleri, doğusunda Manisa ili, batısında İzmir Körfezi bulunmaktadır. Yüz ölçümü beş yüz yetmiş üç kilometre karedir. Kıyı bölgesinde Gediz Deltası yer almaktadır. Menemen yemeği, çileği, testileri ve diğer çömlekçilik ürünleriyle ünlüdür. Cumhuriyet tarihinin en önemli olaylardan biri olan ve laik devlet düzenine karşı çıkan Menemen İsyanı burada yaşanmıştır. Menemen, Çandarlı Otoyolu ilçesinden geçmektedir. İlçede ulaşım İzban trenleri ve eshot otobüsleriyle sağlanmaktadır.
Biz bu su getirme projesinin toplam dört adımda gerçekleşmiş, gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Bu işler sırasıyla iş birde su ihtiyaçlarının tespiti, iş ikide isale hattı güzergahı tayini, iş üçte isale hattı tasarımı, iş dörtte su dağıtım şebekesidir. Sırada iş birin sunumu için Enes Pektaş'a sunumu devrediyorum.
Herkese merhaba, ben Enes Pektaş. Sizlere İzmir Menemen ilçesinin iki bin yetmiş beş yılındaki olması beklenen nüfusunu ve ihtiyaç duyulacak su miktarı için tasarlanacak isale hattının tasarım debi değerinin hesaplanmasından bahsedeceğim. Projemizin bu kısmında ülkemizde nüfus artış hızı en yüksek ilçelerden biri olan Menemen ilçesine ait nüfus değerleri çekilerek iki bin yetmiş beş yılı için nüfus değerleri tahmin edilmiştir. Öncelikle Türkiye İstatistik Kurumu'nun web sitesinden Menemen'in bin dokuz yüz altmış beş iki bin yılları arası ve iki bin yedi iki bin on dokuz yılları arası nüfus değerleri indirilmiştir. iki bin yedi ile iki bin sekiz yılları arasında nüfusta azalma meydana gelmiştir. Bununla birlikte bin dokuz yüz altmış beş ile iki bin yılları arasında Menemen ilçesine ait nüfus grafiğinde dalgalanma olması sebebiyle gelecekteki nüfus tahmini yapılırken iki bin sekiz yılından sonraki nüfus değerlerinin dikkate alınması uygun görüldü. İlçeye son yıllarda yapılan toplu konut sayısının artmasıyla ilçe nüfusunda artış gözlemlenmiştir. iki bin yirmi yılında olduğumuza göre beş yıllık inşaat süresi ve elli yıllık proje süresi hesaba katıldığında iki bin yetmiş beş yılın nüfusunun hesaplanması gerekmektedir. iki bin yetmiş beş yılının nüfusunun bir başka ifadeyle projeksiyon nüfusunun hesaplanmasında aritmatik artış yöntemi, geometrik artış yöntemi, İller Bankası yöntemi ve eğri uydurma yöntemleri kullan-, kullanılmıştır. Aritmatik artış yöntemi kullanılarak iki bin yetmiş beş yılındaki nüfus dört yüz seksen dört bin altı yüz otuz altı kişi olarak bulunup, geometrik artış yöntemi kullanılarak ise iki bin yetmiş beş yılındaki nüfus bir milyon yüz seksen sekiz bin altı yüz kişi olarak bulunmuştur. Daha sonrasında İller Bankası yöntemiyle Menemen'in iki bin yetmiş beş yılındaki nüfusu bir milyon yüz seksen sekiz bin dokuz yüz seksen iki kişi olarak bulunmuştur. Esasen geometrik artış yönteminin özel bir hali olan İller Bankası yöntemini bu iki değerin birbirine olan benzerliğinden de anlamaktayız. Eğri uydurma yöntemiyle Menemen'in nüfusu ise iki bin yetmiş beş yılında bir milyon üç yüz yetmiş sekiz bin altı yüz altmış altı kişi olarak bulunur. Eğri uydurma yönteminde üstel fonksiyon ve lineer fonksiyon olmak üzere iki hesap yapıldı. Üstel fonksiyon çizgisi lineer fonksiyonun çizgisine göre nüfus eğrisinde daha uyumludur. Üstel fonksiyonun korelasyon katsayısının karesinin daha büyük olması nedeniyle üstel fonksiyonun çizgisinin daha, daha uyumlu olduğuna karar verilmiştir. Bu sebeple iki bin on dokuz yılından elli altı yıl sonraki nüfus hesabı yapılırken üstel fonksiyonun çizgisi esas alınmıştır.
Sonrasında ise on dokuz su ihtiyacı kalemine göre su ihtiyacı iki bin yetmiş beş yılına göre revize edilip bu değerlerin toplamı yüz altmış yedi milyon üç yüz yetmiş üç bin doksan dokuz litre gün etmektedir. Kayıp kaçak oranı yüzde otuz olarak alındığında Menemen'in günlük su ihtiyacının iki bin yetmiş beş yılında günde iki yüz otuz sekiz milyon altı yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi bir litre olacağı öngörülmektedir. Bu değer iki nokta yetmiş altı metreküp bölü saniye eşit olmaktadır. iki nokta yetmiş altı metreküp bölü saniye bölgenin günlük ortalama tüketim debisidir. İsale hattının tasarımında esas alınacak olan debiyi bulmak için ortalama günlük debiyi bir buçukla çarpacak olursak tasarım debisi dört nokta on dört metreküp bölü saniye olarak bulunmuştur.
Ben Neslihan Aslan, İş Paketi ikiyi sunacağım. İkinci bölümde isale hattının güzergahı için alternatifler belirledik. Alternatifleri belirlemek için Google Earth kullandık. Belirlenen beş adet alternatifte suyun kaynağından yerleşim birimine olan mesafenin beş ile on kilometre arasında olmasını dikkate aldık. İsale hattı boy kesiti için mesafelerine göre belirlenen alternatiflerin boy kesitleri boyutlandırılarak beş alternatifin arazi profillerine göre hangisinin tercih edileceğine karar verdik. Kırmızı renkli olan birinci alternatifimizde suyun kaynağıyla yerleşim birimi arasındaki yüksek kot farkı sayesinde cazibeli isale hattı oluşturulabileceğini düşündük. İki kot değeri arasındaki yüksek eğim farkı isale hattının yer çekimiyle taşınmasına olanak sağlayacak. Cazibeli isale hattı sayesinde maliyeti azalt- azaltılarak bu alternatifin daha ekonomik olabileceğini düşündük. Suyun kaynağı olarak da Süleymanlı Göleti'ni belirledik. Mavi renkli olan ikinci alternatifimizin seçilmesinde etkili olan unsur, güzergahta inişlerin ve çıkışların fazla olmamasıydı. Su kaynağı olarak da bundan sonraki diğer alternatiflerde de seçildiği gibi Gediz Nehri'nin kullanılmasına karar verdik. Bu alternatifte su kotu hazne kotundan daha düşük olacağı için suların tulumbalarla yükseltilmesi gerekecekti. Pembe renkli olan üçüncü alternatifimizde kazı ve dolgu hacminin birbirini dengeleyecek şekilde olmasının maliyeti azaltacağını düşünülerek seçilmesinde etkili oldu. Turuncu renkli olan dördüncü alternatifin tercih edilmesinde güzergahın ortalama eğiminin çok yüksek olmaması etkili olmuştur. Yeşil renkli son alternatifimiz tesisin bulunacağı yerin şehir merkezine oldukça yakın olması sebebiyle tercih edildi. Burada da su kotu hazne kotundan daha düşük olacağı için tulumba kullanılması gerekecektir. Tüm bu alternatifler değerlendirildiğinde birinci alternatifin cazibeli isale hattı oluşturmaya elverişli yapısı sebebiyle birinci alternatifin seçilmesini kararlaştırdık.
Merhabalar, ben Ersel Tekin. Bugün size iş paketi üç hakkında genel bilgiler vereceğim. Öncelikle iş paketi ikiden ele aldığımız boy kesite göre bir iş paketi üç isale hattı tasarımı yaptık. E, iş paketi üçte peki neler yaptık? Aldığımız boy kesite göre bir hidrolik eğim tayini ettik. Burada tayin ettiğimiz noktayı nelere göre yaptık? Öncelikle altmış dört metrelik bir e, kaynak yüksekliğimiz var. on iki metrede e, şehre ulaştırmamız gereken yükseklik var. E, yatay mesafemiz dokuz kilometre altı yüz doksan metre. <clears throat> Tüm bu bilgiler ışığında e, hidrolik eğim kullandık. Kullandığımız hidrolik eğimi de tabii belli başlı tepecik noktalarına göre, yani kritik noktalara göre tekrardan dizayn ettik. Çünkü e, piezometre çizgisi bazı noktalarda arazi e, kotlarını kesiyordu. O yüzden bir daha tekrar ettik, revize ettik bu noktaları. E, bunu belirledikten sonra da e, boru çapı tayini ve hız tahkiklerine e, geçtik. E, onu da Merve arkadaşımız sizlere anlatacak.
Merhabalar arkadaşlar, ben Merve. Burada belirlenen hidrolik eğime göre bir çap belirledik. Bu çapımız da bir nokta üç metreden biraz büyük çıktı. İsale hatları temel prensibine göre burada bir tık üstünü baz aldık çap olarak. bir nokta dört metre belirledik. Burada belirlenen boru çapına göre hız kontrolü yaptık. Bu hız kontrolü sınırını da İller Bankası yönetmeliğinden aldık. bir nokta sekiz metre bölü saniye olarak belirlenmişti. Burada hız kontrolü yaptığımız zaman hız formülünden iki nokta altmış dokuz metre bölü saniye çıktı. Bu bizim sınırımızı aştığımızı göstermişti. Burada tekrardan boru çapı belirlemeye başladık. Burada da bir nokta sekize eşitleyerek hızımızı yeni bir boru çapı belirledik. Burada da bir nokta yediden biraz büyük çıktı ve bir nokta sekiz olarak aldık boru çapımızı. Bu bir nokta sekizlik boru çapımızı da yüksek yoğunluklu polietilen boru seçtik. Bu noktadan sonra yeni bir hız belirledik. Ee, en son belirlediğimiz çapla birlikte. Burada da hızımız bir nokta altmış üç metre bölü saniye çıktı. Yani hız sınırını koruduğumuzu gösteriyor bize. En son da piezometre çizgisi için nihai hidrolik eğim hesabı yaptık. Bunu da yaptıktan sonra boy kesitimizi ekledik. En son şunu belirtmemiz gerekir ki arazi kot farkları bizim projemizde yüz metreden fazla olmadığı için herhangi bir maslak yerleştirmedik. Aynı zamanda yüksek tepecik noktalara vantoz yerleştirerek havaların boru içindeki havanın çıkışını sağladık ve alt noktalara da tahliye vanası yerleştirerek yabancı maddelerin çıkışı, çıkışını sağladık.
Merhaba, ben Tuğkan Tuğla. Su Getirme Projesi İş Paketi dört kısmını sunacağım. Proje kapsamında verilen iki döngülü su dağıtım şebekesine dair hız ve basınç değerleri EPANET iki nokta iki adlı yazılım ile hesaplandı. İsale hattının son noktasının kotu, şebekenin rezervuar kotu olarak seçildi. Düğüm noktalarının kodları ise Menemen ilçesinin yerleşim yerlerinin kodlarına uygun olarak seçildi. Şebe-, şebekedeki ihtiyaç debileri projeye uygun şekilde hesaplandı. Boru malzemesi ve çapları tasarıma uygun şekilde seçildi. Yönetmelikler incelenerek boru çaplarına uygun boru malzemeleri seçildi. Yüksek yoğunluklu polietilen ve düktül font borular olmak üzere iki tip boru kullanıldı. Yapılan analiz sonucunda istenilen aralıkta hız ve basınç değerleri bulundu. Böylelikle projenin son kısmı tamamlandı.
Projemizde görev dağılımı şu şekildedir. İş birde yürütücüler Enes Pektaş, Tuğkan Tuğla, yardımcılar Fatih Köse, Ersel Tekin, Taslak Neslihan Aslan, Merve Ayhan. İş ikide yürütücüler Fatih Köse, Neslihan Aslan, yardımcılar Merve Ayhan, Enes Pektaş, Taslak Ersel Tekin, Tuğkan Tuğla. İş üçte yürütücüler Merve Ayhan, Ersel Tekin, yardımcılar Enes Pektaş, Tuğkan Tuğla, Taslak Neslihan Aslan, Fatih Köse. İş dörtte yürütücüler Tuğkan Tuğla, Neslihan Aslan, yardımcılar Ersel Tekin, Fatih Köse, Taslak Enes Pektaş, Merve Ayhan. Genel rapor taslağı ve sunum dokümanı Merve Ayhan ve Enes Pektaş.
Su getirme ve kanalizasyon sistemlerinin tasarımı dersinde bizlere gerekli akademik donanımı sağlaması ve bu konuda bizlerde farklı bakış açısı oluşturduğu için değerli Doçent Doktor Oral Yağcı hocamıza sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Bu projenin gerçekleşmesinde projenin başından sonuna kadar değerli vaktini ve bilgilerini bizlerle paylaşan değerli araştırma görevlisi Mehmet Melih Koşucu hocamıza sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Videomuzu izleyen seyircilerimize teşekkür ederiz.